Multipl miyelomun evrelemesi diğer hematolojik kanserlerden oldukça farklıdır. Klinik bir evreleme değil, laboratuvar esasına dayanan bir evreleme bulunmaktadır. Bunun için yararlandığımız dört parametre vardır. Birinci parametre genetik testler, ikinci parametre hücre içi bulunan bir enzim L D H, diğer iki parametre de protein olan beta iki mikroglobulin ve albümindir. Eğer hastalığa ait genetik bozukluklar düşük riski yani standart riski gösteriyorsa, beta iki mikroglobulin üç buçuğun altındaysa, albumin düzeyi üç buçuk gramın üzerindeyse ve L D H normalse bu kişiler evre birdir. Yani hastalığın başlangıç evresindedir. Evre üçte beta iki mikroglobulin, albumin ne olursa olsun beş buçuğun üzerindedir. L D H yüksektir ve genetik bozukluklar yüksek riski göstermektedir. Evre ikide evre bir ve üçe uymayan laboratuvar bulguları olan kişiler için kullanılabilir.